Mahsur kaldım.
Niye kısık sesle konuşuyorsunuz hanımefendi? Birinden mi korkuyorsunuz?
Biri diyemem. Akrepler.
Affedersiniz, akrepler mi dediniz?
Evet, akrepler. Su grubu burcu gibi.
Bugün beklemediğim bir çağrı oldu. Neredesiniz şu an?
Ah, seyyar restoranımın içindeyim.
Tamam, kaç akrep var?
Bilmiyorum, gruplar, sürüler var. Artık bu kadar çoğuna ne deniyorsa. Envanter kontrolü yapıyordum. Bir döndüm, buradalar. Bir şeyden kaçıyor gibiler.
Bir dakika, yanınızda pencere var mı?
Evet, evet.
Benim için dışarı bakın.
Aman tanrım. Bu da ne böyle?
Lav mı?
Evet. Aa, bu nasıl mümkün olabilir?
Haberleri izlemediniz değil mi?
Hayır. Envanter kontrolü yapıp